Orada on ağaç kesilmek zorunda kaldı kurul kararıyla dediniz. E, geçtiğimiz günde e, A K P İlçe Başkanı Sayın Murat Sever, Eren Motel'in önünde ağaç katliamı yaptığınızı söyledi, öne sürdü. Ne diyeceksin?
Yani provokasyon yapmayı seviyor o arkadaş. Ee, Eren Motel'in önü şu anda yürüyüş bandının en yoğun bitki dokusu olan yer. Palmiyelerin arasında kalmış ve yok olmaya yüz tutmuş bir tek bir dalı kalmış bir çam kesildi. Hem palmiyelerin rahatlanması hem de o çamın çöküp yolda herhangi bir şekilde bir, bir zarar vermemesi için, herhangi birinin üstüne düşmemesi için kesildi. Maksat o değil, ağaç yok etmek değil. Şu Erdek'e ben belki on beş senede yetmiş seksen bin üzerine ağaç diktim. Bu sene şimdi ihalesini ipt-, yine iptal ettik. üç bin beş yüz tane palmiye ihalesine çıkıyoruz tekrardan. Şu ana kadar ben Erdek'te e, bir yıl içerisinde binin üzerinde ağaç diktim zaten. Yani ben, benim ben ağaçları budatmadım bile. on sene boyunca ağaçları budatmadım bile. Yani yeşili benim kadar seven bir belediye başkanı çok nadirdir. Biz sadece e, burada da söktüm. Ağaçların gitmişler, kafalarını vurmuşlar. Bilinçsiz budamayla beş senede bütün bakılan, e, bakım yapıyoruz diye, budama yapıyoruz diye odun çıkartmak için kesilen ağaçlara bakın. Bir sürü anıt ağaç gitmiş vaziyette birçok yerde. E bu ağaçların artık yaşama şansı yok. Bunları söküp yerine yenisini yapacağız. Şuraya benim ektiğim sekiz tane sedir özel, onlar İtalya'dan gelmişti. Şimdi bir tanesi kaldı. Hepsini kafasını kesmişler. Bilinçsiz. Yani bir bulvarda ağacın kafası hiçbir zaman vurulmaz. Çünkü bulvarda yana açılsın bir bitki istemeyiz biz. Boya gitsin isteriz. Meydanlarda yana açılmasını isteriz. Zeytin ağacı budar gibi ağaç budamışlar. Dolayısıyla burada ciddi sıkıntılar var. Değiştiriyoruz, yeniliyoruz. Şimdi bulvardaki ağaçlarda da rüzgardan, fırtınadan yatan bir sürü ağaç var. Onları da değiştireceğiz yani. O ağaçları da sökeceğiz. Başka bir yere ekmeye çalışacağız. Yerine daha düzgün, bulvara uygun ağaçlar dikeceğiz. Yani tabii ki yer değişiklikleri yap- yapacağız.